Şöyle tertemizinden bir ulti atmak istiyorum. Üçlüye ultimi tutturuyorum ve ikisine birlikte çok fazla hasar verip direkt giriyoruz. Ve burada Renekton'u aradan çıkartıyoruz. Ashe zaten aradan çıkamıyor ve ultimizin gerçekten kalitesini bu maçta yansıtmış oluyoruz. Burada güzel bir team fight çıkmış. Bence iyi bir yaklaşabilirim diye düşünüyorum. Şöyle temizinden bir kule altı atıyorum ultimi. Direkt yaklaşıp sonra şöyle tekliyoruz. Böyle bir fight'ta canlar. Ashe fazla kafasını kaldırmış. Direkt Ashe'i kaçabileceği yere ultini yapıştırıyorsun. Skill kombolarına spamlıyorsun ve Ashe'i şöyle sıçrayla birlikte tekini atıyorsun ve çıkıyorsun. Canlar, bu heyecan dolu videomuzda oyunun en güçlenen kahramanın olduğu yüksek elo Elmas Ligi dereceli maçımızda Pantheon'un en özel taktikleri ve Baron Lane'de çok verimli maçımıza sen de hoş geldin. Lotsum'un hesabındayım. Teşekkür ederim ki bu Elmas Ligi inşallah kazanırsak çıkma maçımızda ona da hesabına da yardımcı olmuş olacağız ve Pantheon'un en özel temasıyla bu temaya bayıldım çünkü bu tema İkinci maçım. Lots'un hesabını ufak tefek hatalar yapmıştı ilk maçta. Ben de hatasız güzel bir maç olması için bu maçta bir çekelim, bu maçta bir deneyelim. Ondan sonra ne kadar heyecan dolu güçlü bir video olur diye düşünüyordum. Renekton karşında güçlü bir matchup geldi. Evet, yeni metada gerçekten iyi yeri olan bir matchup. Ve bu heyecana başlamadan önce şöyle bir beğen butonuyla videomuzu desteklersen gerçekten canlarım çok teşekkür ederim. Beğenmeniz her bir canımın benim için gerçekten çok önemli. Desteklerin önerilmemiz için gerçekten beğenmek çok önemli. Desteklersen gerçekten çok sevinirim. Bu maçta hatasız Baron Lane'de nasıl rakibi en üstün şekilde, en hızlı şekilde maçı taşıyabileceğin bir maç göstermeye çalışacağım. Şöyle hemen stunlarımızla birlikte giriyoruz ve ignite'ladıktan sonra Renekton'u early'de hiç aman vermeden direkt alıyoruz. Pantheon'la bence rakip biraz tankımsıysa, özellikle de fiziksel şampiyonsa daha rahat üstün çıkabileceğim bir karakter. Neden? Çünkü önceden bir buff almıştı canlar, biliyorsun ki temel yeteneklerinden bir buff almıştı. Maalesef şöyle bir düzenleme getirilmişti. O beni çok üzmüştü. Birinci yeteneğini uzattığımız zaman canlar biliyorsun ki yavaşlatma veriyordu. O kaldırıldı. Ama olsun, hasar olarak birinci yeteneğimizin normal saldırısıyla eşit oldu. Biliyorsun ki Pantheon'un en özel öğretici videosu kanalımızda mevcut. Kanal kartlara koyuyorum. Oradan da öğreticisini izlersin. Bu maçta ustalık maçı aslında. Pantheon'da oradan acemilik maçımızdı. Bu maç ustalık maçımız. Gerçekten Pantheon'la verimli oynadığımız bir maç olacak. İnşallah Renekton'u çok zorladık. Gördüğün gibi hemen rakibi keser kesmez base'ledik ve gücümüzü elde ettik. İtemimizi ondan önce daha hızlı bir şekilde, daha yüksek bir şekilde gold farkını atıp çıktık. Şu an ondan normal saldırılarımıza çok daha güçlü yer alacağız. Gördüğün gibi bak çok fazla can alıyoruz. Ama şu an Ignite'ım olmadığı için fazla zorlayamıyorum. Çünkü kesemeyeceğim bir pozisyonda uzatarak hasarımı veriyorum. Şimdi canlar, ben asıl sorulara gelmek istiyorum. Renekton'dan zaten üstünlüğümüzü aldık. Ejder fight'ına kadar gayet Etkili bir şekilde ilk item'ımızı bitirip zaten gideceğiz. Ama biliyorsun ki canlar, son zamanlar birçok arkadaşımız demeye başladı ki abi sürekli gameplay çekiyorsun, sürekli gameplay çekiyorsun, yüksek elo çekiyorsun, tamam hard güzel maçlar çekiyorsun. Ama biz biraz da liste videoları istiyoruz. Mesela oyunun en güçlü on şampiyonu videosu kanalımızda mevcuttu. iki ay önce bunu çekmiştik. Çok fazla rağbet görmüştü. Teşekkür ederim. Ve ondan sonra da en büyük hatalar, en büyük on hata videosu çekmiştik. O da aynı şekilde çok rağbet görmüştü, sevilmişti. Peki sence bu tarz liste videolarımızın devamı gelsin mi? Veya ne tür bir liste videosu çekelim? Diyelim atıyorum en güçlü ormancı mı çekeyim, ne çekeyim? Bunu da çok fazla çekmiştik. En güçlü ormancıdır. Tüm lane'leri anlattığımız serinin de iki tane serisini yapmıştık. Hangi seriler gelsin? En özel görüşlerini, yorumlarını gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlara ne yazacaksın? Burada bu arada Renekton çok daha başarılı çıktı bizden. Muhabbet edeceğiz diye biraz can farkını attık. Ama şimdi zorlamayacağım. Sadece ilk item birikene kadar birazcık bekliyorum. Rakibi spamlamaya çalışacağım. İlk item'ı alır almaz da Ejder Fight'ına direkt geleceğim. Biliyorsun ki zaten Pantheon'da temel zırh yeteneği güçlendirildiği için hani daha dayanıklı olabiliyorum zırh rakiplerime. Ultimle birlikte de team fight'ı çok iyi başlatabiliyoruz canlar. Ben Pantheon'a off tank çıkıyorum. Zaten oyun içerisinde hangi itemları aldığımı, hangi build'i yaptığımı takip edersin. Oo, rakip güzel zorluyor. Zaten Bloom da kalmadı. İlk item da geldi. Hemen şu minyonları bitirir bitirmez Ejder Fight'ına gideceğim. Çok bir acelem yok fark ettiysen Renekton gibi. Neden? Çünkü Renekton'un benim gibi bir ultisi yok. Benim gibi ultisiyle yaklaşamıyor veya team fight'a katılamıyor. O yüzden ben onda T P'm varmış gibi rahat hareket ediyorum. Ondan sonra Ejder Fight'ına gideceğim. O benden mesela önce Ejder Fight'ına gitti. Ben ondan sonra gideceğim çünkü rahatım, ultim var. Gerçekten bu temayı yalnız çok güzel yapmışlar. Bir Pantheon aşığı olarak beğendim. Oo, Shyvana'nın düşmesi çok kötü oldu. Ejder Fight'ında acaba başarılı çıkabilecek mi? Şöyle tertemizinden bir ulti atmak istiyorum. Üçlüye ultimi tutturuyorum ve ikisine birlikte çok fazla hasar verip direkt giriyoruz. Ve burada Renekton'u aradan çıkartıyoruz. Ashe zaten aradan çıkamıyor ve ultimizin gerçekten kalitesini bu maçta yansıtmış oluyoruz. Desteklerseniz o şampiyona da gideriz bu arada. Stun'ım var. Çok rahat yaklaşabiliriz ama ulti açarsa tabii bir şey yapamayız. Ignite'ım zaten yok. Zorlamaya da gerek yok. Ama çok güzel zorladık. Jinx'le birlikte bence çok rahat keserdik ki direkt Mundo'yu da rakip jungle'da bitiriyoruz. Burada T F'mizi başlatıyoruz. Yaptığı Shyvana'nın hatasını da önlemiş oluyoruz. Bence zaten yaklaşamayacaklardır. En azından Shyvana'nın orada ejderi alması çok worth oldu. Oo, burada rakip hemen alamete girmiş. Gördüğünüz gibi harita takibi yapmak da gerçekten önemli. Rakip alamete girip direkt o alamete sıkıntı çekebiliyorsunuz. Ben direkt fark ettiysen ormancıya fokuslandım. Burada kata girmişti. Burada fight'ımızdan etkili çıkabilir miyiz bilmiyorum. Orianna çok güzel ulti atmıştı. Direkt rakibi indirmeye devam ediyoruz. Renekton burada stun'ıyla birlikte yaklaşıyorum ve Renekton'u da burada çok güzel aradan çıkartıyoruz. Mundo da zaten avucunu yalamış oluyor. Alametini de alamıyor. Gördüğünüz gibi harita takibi çok önemli. Orada alameti biz fark etmeseydik rakip direkt alıp geçebilirdi. Ve canlar, sence uzun zamandır yaklaşık bir aydır yayınlarımıza devam etmiyoruz. Hiç yayın yapmıyoruz. Devam etmediğimiz için yayınlarımıza acaba Twitch platformunda birçok kişi demiş ki abi Twitch'te yayın yapabilirsin. Twitch'te Wild Rift'in çok fazla değeri bilinmiyor. Orada yapsan çok daha kaliteli olur. Bazıları demiş ki abi DLive'dan devam et. Bazıları demiş ki YouTube'dan devam et. Canlar şöyle bir sıkıntı var. YouTube yayın yapma aslında bir platformu değil. Video çekme platformu olduğu için Ben YouTube'da aslında uzun zamandır yaptığım bir hatayı fark ettim ki yayın yapmanın çok verimli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burası video platformu ve yayınlar sizin kanalınızın verimini bayağı bir düşürebiliyor. Çok sıkıntılara sokabiliyor. O yüzden YouTube değil de DLive veya Twitch üzerinden devam edebiliriz diye düşünüyorum. Senin görüşlerin nedir? Sence nerede devam etsek daha verimli olur diye sen de düşünüyorsun. Kendi kulemi de burada alıyorum. Burada güzel bir team fight çıkmış. Bence iyi bir yaklaşabilirim diye düşünüyorum. Şöyle temizinden bir kule altı atıyorum ultimi. Direkt yaklaşıp sonra şöyle tertemizinden tekliyoruz ve Pantheon'da ne kadar verimli olduğumuzu göstermiş oluyoruz rakibe. Pantheon gördüğün gibi canlar team fight'ları başlatmada, T P ihtiyacı olmadan gerçekten iyi yaklaşabilen, fight'ları güzel baş-, başlatabilen bir hero. Ama olayı özü şu ki ultini çok güzel tutturman lazım. İyi yere atman lazım. Ultiyi tutturmak, iyi yere atmak gerçekten zor. O yüzden Pantheon'la bunu iyi ayarlarsan bence devamı gelir diye düşünüyorum. Zaten ikinci yetenekle girip kombolarına başlıyorsun. Birinci yetenek sonra rakip tam kafasını kaldırmış, stun bitmişken de üçüncü yetenekle onu spamlayıp hasarını önlemiş oluyorsun. Gayet güzel kombosu var. Ultim olmadığı zaman team fight'lara girmeyi çok fazla düşünmüyorum. Eğer bizim takım atılmadıkça, team fight'ı kazanabileceğine inanmadıkça ulti haricinde fazla team fight'ları başlatmayı sevmiyorum ama mesela şu an mecburuz. Rakip ejdere girmiş. Rakip ejderi almak istiyor. O yüzden girmek zorundayız ve ultim yok. O yüzden yapacak bir şey olmuyor. Mesela Katarina fight'a girmeye çalışıyor. Katarina'yı biraz çıkarmaya çalışıyorum. O canlarımız çok sıkıntı. Üçüncü yetenekle sadece girebilirim ama maalesef Mundo'ya ejderi kaptırıyoruz. Burada eşe fokuslanabilirim ama giremem. Canım çok sıkıntılı canlar. O yüzden fight'a çıkıyorum. Çok etkin rol alamadık. Ultimiz yoktu. O yüzden çıkmak durumunda kaldık. Böyle durumlarda da yani çıkmaktan başka bir çare bırakmıyor rakip. Yani bence şahsı görüşüm bizim takım orada çok iğrenç bir fight yaptı. Shyvana maalesef çok yanlış oynayan bir çocuk. Yani bunun hatasını nasıl telafi ederiz bilmiyorum. Mesela burada yaklaşamıyorum. Shyvana agresif bir şekilde gitti, ultisini açtı, rakibe de aldı. Bir şey yapabildi mi? Hayır, yapamadı. Shyvana'nın hatalarından biraz sıkıntı çekmeye başlıyoruz. Hani jungle'ımızın iyi oynaması da çok önemli. Yani Baron lane olarak sadece İş bizde bitmiyor biliyorsun ki canlar. Jungle'a da biraz bağlıyız ama sen iyi bir Baron Lane oyuncusu olursan ben buna kalbi gönlümden inanıyorum. Maçı çok rahat tek başına taşıyabilirsin. Mid'de de kulemizi açacağız. Bunda gelmişti. Şöyle bir stun'ımızı vuruyoruz. Alırsanız güzel olur bunda ya aslında. Bu kuleyi de alırız ya. Eğer Arena of Valor'dan gelenleriniz benim gibi varsa, eski videolarımı izleyenler varsa ben bu hero'yu çok Wonder Woman'a benzetiyorum canlar. Bayağı bir benziyor. Wonder Woman'ı da çok severek iyi oynuyordum. Wonder Woman'da da bayağı bir benzer yanları var. Yani mesela W'su stun yapıp atlamak yerine Wonder Woman'da çekiyorsunuz. Yine stun atıyordunuz. Ona yapışıyordunuz. Bu, bu Hero'da da aynı. Sadece canı az olduğu zaman onu size çekebiliyordunuz. O farklılığı vardı. Tabii bence Wonder Woman'ın tabii ki W'sunu tutturmak çok çok daha zordu. Yani tutturmanız gerekiyordu. Bunda direkt atabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Orada çaktırmayın. Red'i çalıp direkt şimdi fight'a gideceğim. Ultimin gelmesini mi bekliyordum. O sırada da red almak istedim. Fight'a ulti ile birlikte girersek ancak güzel olabileceğini düşündüm. Mesela orada Katarina ile Mundo var. Mundo'nun tabii ki red almasını istemiyoruz. Onu çok zorluyoruz. Fazla agresif yaptı rakip. Bizden üstün çıktığını falan zannediyor yüksek ihtimal. Rakip bence güzel gidiyor canlar. Hani takım uyumları da güzel. Alev ejderini de aldılar. Yani Shyvana'nın en büyük avantajını almış oldu rakip. Bu bize bayağı bir sıkıntıya mal olacaktır. Yüksek elo maçın dibini görüyorsun şu an. Yani zorlanıyoruz maçta. Kolay bir maç olmuyor. Ama ben alabileceğimizi halen düşünüyorum. Mesela böyle bir fight'ta canlar, eş fazla kafasını kaldırmış. Direkt eşi kaçabileceği yere ultini yapıştırıyorsun. Tertemiz bir şekilde skill kombolarına spamlıyorsun ve eşi şöyle sıçra ile birlikte tekini atıyorsun ve çıkıyorsun. Neden? Mid'de zaten birbirine herkes girmiş. Rakibin kerisi yok. Gidiyorsun açılmış bir keriye, senin kuleni almak isteyen bir keriyi tekliyorsun ve işine gücüne bakıyorsun. Burada zaten avantajlı bir şekilde başlamış olduk. Bak Shyvana yine öldü. Jungle diff'imiz bayağı bir sıkıntı çıkaracak bize. Başta söylemiştim canlar. Yani jungle olarak bayağı sıkıntı. Ben fark ettiysen sadece Sona'ya fokuslanıyorum. Çünkü Sona biraz daha çabuk eriyebilen bir hero. Takımımız çok şükür kötü değil. Ama Shyvana bayağı sıkıntılı bir adam. Yani Shyvana olması gereken gibi oynamadığı için biraz bize sıkıntı çektiriyor. En azından diğer takım arkadaşlarımıza biraz agresif yapıp takım fightlarımızı toparlayabileceğimizi düşünüyorum. Ejder mesela duruyor. Halen girmemiz lazım. Allah'tan oyunun en önemli ejderini şu an aldık. Biliyorsun şu an Okyanus en önemlisi. Okyanus hiçbir nerf yemedi ve şu an çok verimli bir ejder. Ondan sonra da zaten Alev geliyor. Alev tabi nerf yemeseydi Alev diyebilirdim. Alev birazcık nerf yedi bildiğin gibi. Hız ejderi zaten kötüydü. <laughs> Nerf yiyince daha da kötü oldu bence. Hiç aslında değeri kalmadı maalesef ama tabi ejder ejderdir. Yine de almak gerek. Destek lazım gençler ya. Hadi Shyvana gireceksen kankam girelim ve şöyle tertemizinden stun'ımızı atalım ve direkt team fight'ımızı kazanmaya yönelik gidelim. Orada A D C fokuslanın ya bak. Jinx orada istediği gibi dört dönüyor aga. Jinx istediği gibi dört dönüyor. Böyle olmaz. Bak şimdi beni keserler böyle giderse. Şöyle stun'ımı koyup direkt rakibi kesiyorum ve sonra çıkıyorum. O Kata aslında arkada, onu alabiliriz aradan. Şöyle bir stun'ımızla birlikte Kata'yı burada kesebiliriz. Niye bu kadar agresif yaptı anlamadım. Ama çocuk çıkıyor tabii pozisyonun. Akıllı oyuncular ya. Akıllı oyuncunun derdi fazla. Buraya temizinden bir aslında ulti atabiliriz canlar. Bence can olarak iyi bir durumdayız. Şöyle Kata'yı tekleyip direkt çıkıyoruz. Ve Shyvana da burada devamını getiriyor. Ultimizi tam rakibin koşu yoluna atıyoruz ve tertemiz bir şekilde hasarlarımızla birlikte giriyoruz ve eşi de burada teklemiş oluyoruz. Güzel bir pozisyon çıkardığımızı düşünüyorum. Sadece Renekton kaldı. Ve rakibin buradaki de son kulesini alıyoruz. Renekton'u da bitirip burada oyunumuzu tertemiz bir şekilde sıfır hatayla birlikte bitiriyoruz. Bence çok çok ama çok ciddi, güzel, kaliteli bir maç oldu rakip. Tebrik ederim rakibi. Ben bu maçı oynarken gerçekten önceki videomuza göre çok çok daha fazla haz aldım. Hani rakip önceki maçta biraz daha yüksek olaydı belki. Şimdikiler de elmas ama ben bu maçtan gerçekten zevk aldım ve Lots'un hesabında şu şekilde Elmas Ligi'ne çıkarmış oluyoruz. Teşekkür ederim tekrar verdiği için. Bu temayla oynamak benim için Büyük bir şerefti. Yani oynamaktan çok azaldım ve Diamond'a solo bir şekilde Pantheon'la tekrar çıkmış olduk. Galibiyet serimiz beş olmuş. Gayet verimli, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Gördüğün gibi canlar, Shyvana'nın kötü olduğunun hala arkasındayım ve bu da son maçlarımız diyebilirim. Sadece Pantheon'la oynadığım maçlar bu arada benim. Bir önceki maçın videosunu aslında atmak isterdim. on dört beş dört gittim ama yine de ben son maçın daha verimli olduğunu düşünüyorum. Sıfır hataylı olduğumuzu düşünüyorum en azından. Önceki maçta bence atmış olsaydım, videosunu sen görmüş olsaydın ultilerimi çok çok daha verimli kullanmıştım önceki maç. Bu maçta da ultilerimiz verimliydi ama elli elli idi yani. Yarısı boşa gitti, yarısı çok etkiliydi diyebilirim. Önceki maçta da ulti kombolarımız muhteşemdi. Neyse, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsan hard gameplay içeren en özel yorumlarını ve halen değerli abonemiz değilsen aşağıdan abone olup kanalımızın destekçilerinden olmayı unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal. Nice güzel video ve yayınlarda hep birlikte görüşmek üzere. Ben Berşah.